Kısım KDV oranları nasıl değiştiriliyor? Hemen kısaca göstereceğim. Ana menüdeyken yazar kasa pos ayarları, şifremiz 40 makinamızın, giriş. Burada programlama, departman girişi, açılan departmanlarda hangi kısmın KDV'sini değiştirmek istiyorsanız, diyelim ki gıdamız var. Gıdamız %1 yapacağız. Alttaki KDV bölümünü tıklıyoruz. Açılan listede uygun KDV oranını seçip OK ile girişle ekliyoruz. Daha sonrasında en son girişte yeşil tuşla işlemi tamamlıyoruz. Kayıt tamamlandı dedi. Bundan sonraki fiş kesimlerinizde artık %1 olarak çıkacaktır.